Think fast, Chuckle Nuts!
Buradan geleceğin diktatörlerine tavsiye veriyormuş gibi olmasın ama ya gitmeden önce aşırı güvendiğin ama öyle böyle değil yani. Hani gerçekten senin için her şeyi yapabileceğine inandığın birini koyacaksın. Ve ee, ziyaretin artık nereye gidiyorsan, dur lan yine şey donmuş. Ekran donmuş. Bak yine chat söylemiyor. Yine chat söylemiyor. Cansınız can. Yerim sizi. Bir saniye. Kardeşim.
Bağ kuruyor chatle.
Tabii ki de bağ kuracağım.
Canım chat, canım chat.
<clears throat> Neyse işte ne diyordum? Ee, ya tüm muhalifleri gerçekten köküne kadar susturacaksınız ya da dediğim gibi yani bir piyon bırakacaksınız gitmeden önce. Latin Amerika diyen adama bak, kendi ülkesinde Latin Amerika'dan çok darbe oldu. Yalnız o öyle değil. Bir şey diyeceğim. Azeris. Latin Amerika'da sadece Arjantin, Arjantin'de bile herhalde Suriye'den daha fazla darbe olmuş olabilir yani. Ya da yakın olabilir. Arjantin en çok darbe yiyen ülkelerden biri. Toplam kaç taneymiş işte? on dört mü on beş mi? Öyle bir şey olması lazım. Hani düşünün, adamlar Suriye'ye geçmiş olabilir. Bakın o derece diyorum yani. Lan Suriye ya, Suriye, Suriye. Hani yani Suriye yani. Yani gerçekten.
Suriye, Suriye.
Suriye, Suriye. Arjantin'de toplam kaç darbe oldu yazalım bakalım. Kaç darbe oldu?
Oha.
Bakın şimdi yirminci yüzyılda, bak sadece yirminci yüzyılda yedi darbe gerçekleşmiş. O bin dokuz yüz otuzda gerçekleşmiş, bin dokuz yüz kırk üçte gerçekleşmiş, elli beşte olmuş, altmış ikide olmuş, altmış altıda olmuş, yetmiş altıda olmuş ve seksen birde olmuş. Sadece yirminci yüzyılda. Bakın. Bolivya'da bugüne kadar yüz seksen beş tane darbe olmuş. Hadi canım. Yemin et. Bolivya. Daha toplam kaç darbe oldu? Ee, Bolivya bin sekiz yüz yirmi beşte bağımsızlığını ilan ettiğinden beri yüz doksandan fazla darbe ve devrim yaşadı. Bolivya bin dokuz yüz elliden beri herhangi bir ülke arasında en çok darbeye tanık oldu. Bir şey diyeceğim. Bolivya Guinness Rekorlar kitabına girebilir bu arada, en çok darbe yiyen ülke diye. Böyle bir kategori olabilir bence, çıkarabilir Guinness kitabı yani. Abo. Şimdi şey savaşı var. Bu eee, Üçlü İttifak Savaşı mıydı? Galiba Üçlü İttifak Savaşı'ydı. Bakayım, Üçlü İttifak Savaşı. Ha ha. Evet, bu Paraguay var. Özür dilerim. Bunda Paraguay vardı, pardon. Bolivya niye böyle bilmiyorum ama kesinlikle video konusu <laughs> şu anda. Military junta ve liberaller arasında gidip geliyor. <laughs> Bu ne oğlum, şey gibi ama sanki iki tane kadın var. İkisi de aynı erkeğe aşık ve sürekli e, birini bırakıyor, diğeriyle sevgili oluyor. Bir- Diğerini bırakıyor, diğeriyle sevgili oluyor. Onun gibi olmuş biraz. Bir sabah uyanıyorsun böyle on iki kez hükümet değişmiş değil mi?
Ben geliyorum acı bu arada.
Hay harbiden ya. Aynı olay Myanmar'da da var bu arada. Şu aralar Myanmar'da çok şey istikrarsız, biliyor musunuz? Myanmar, Mya- Myanmar. Yani Burma, Myanmar ne dersiniz artık. Bakalım Myanmar'da kaç darbe olmuş? <laughs> Myanmar'da e, kaç tane darbe oldu? Myanmar'da da şok oldu diye hatırlıyorum ama hani mesela iki bin yirmi birde oluyor ya. Hemen böyle iki üç yıl sonra bir tane daha oluyor. Hani onda da süre kısa galiba diye hatırlıyorum. <clears throat> Darbe e, iki bin yirmi bir e, bir Şubat Myanmar askeri darbesi. yirmi dörtte de oldu diye hatırlıyorum ya. Geçen sene yani. iki bin yirmi dört dur. iki bin yirmi dört Burma darbesi diyelim. Çok pardon agalar. Çok pardon. Ee, aa, otuz Kasım iki bin yirmi dört yok, Suriye değil. Myanmar'ın da yani bayağı istikrarsız bir şeyi var. Geçmişi var. Reis bir tahmin yürüt. Sadece bir tahmin. Sence yakın devirlerde nerede darbe ve devrim olur? Gelin sizinle beraber tahmin etmeye çalışalım bunu. Tamamen varsayımsaldır. Hiçbir şekilde inside bilgim yok. Bunu baştan söyleyeyim. Sonra aa bakın şurada da, şurada şu tarihte darbe olacak dedi ordu. Oha falan olmasın abi aman. Yani şöyle bir bakıyorum. Bu arada tamamen varsayımsal. Yani hiçbir bilgiye dayanmadan tahmin edeceğim. Şimdi bence net Orta Afrika'da olur. Orta Afrika ve Batı Afrika'da net olur yani şuralarda. Tam şurası böyle çok müsait. Niye biliyor musunuz? Savaşlar bitmiyor. Kıtlık, açlık, suya erişim, işte savaş lordları, çocuk askerler, cart curt bunlar bitmiyor abi. Bitmiyor yani. Afrika gerçekten de kara kıta yani. Potansiyeli çok fazla ama kara kıta. Afrika'yı şimdilik bir köşeye atalım. Suriye çok itti- istikrarsız, B orada olur gibi. Ya Suriye hükümeti şu an daha yeni kuruldu ve şurada <clears throat> ne bir örgüt var. <clears throat> Ne bir örgüt var. Hala onunla anlaşamadı ve bir yandan İsrail Golan Tepelerinden geliyor yani böyle Şam'a doğru geliyor. O yüzden dediğin gibi evet, Suriye'de de bir rejim değişikliği söz konusu olabilir. Doğru diyorsun şey. Ee, Azeris pardon Gamer, özür dilerim karıştırdım. Kesin özellikle post sömürgecilikle mücadele. Aynen öyle. Hani mesela Madagaskar'da yakın zamanda oldu. Hani gerçi orada başkan istifa etmişti galiba ama sürekli bir ayaklanma vardı yani. Nepal'de de olur son olaylardan dolayı yani yakın zaman içerisinde junta gelmez ama hani Z kuşağı darbesi olur diyebiliriz. Ondan sonra Vietnam'da olmaz mesela bakın. Tayland'da olabilir önümüzdeki yıllar içerisinde. Çünkü yakın zamanda işte meclis ordu birbirine girdi bayağı. Selam, hoş geldin Tofaş. Ondan sonra nerede olabilir biliyor musunuz? Filipinler. Şimdi diyeceksiniz ki abi neden? Çünkü dünyada ne kadar uç ideoloji varsa, uç sağ, uç sol, işte ne bileyim Nazizm, ko- neonazizm, komünizm, o e, İslamcılık, işte aşırı Hristiyancılık, Yahudilik, her şey burada abi. Dünyanın tüm çöplük gibi olan ideolojileri, sıkıntı ideolojileri burada. Ve şaka yapmıyorum gerçekten. Filipinler'de bir tane adam var mesela, Hitler kostümü giymiş bir adam. Hitler taklidi yapıyor. A- aşırı komünist bir adam var. İran'da da olur gibi ya. Protesto, protestolarla e, başörtü kalktı. Ya İran, evet İran'da da olabilir. Doğru söylüyorsun <clears throat> Azeris. İran'da da olabilir. Doğru, güzel bir tahmin. Ee, Ee, ama hani net bir şey söylemek zor. Biz sadece ta- tahmin yapıyoruz en nihayetinde. Ben Mısır'dan koku alıyorum. Yani Mısır'dan çok fena şu anda darbe kokusu geliyor bana. Niye biliyor musunuz? Çünkü şu anki Mısır'ın Cumhurbaşkanı kimdi? Hemen bakalım. Hemen ismine bakalım abi. Mısır. Tırnak içinde Cumhurbaşkanı geleceğim ama olsun. Cumhurbaşkanı. Ha, Es-Sisi, Es-Sisi. Sisi bir diktatör ve eğer hani ölümüne kadar yaşasa bile önümüzdeki yıllar içerisinde o gittikten sonra bir güç boşluğu ortaya çıkacak ve Sisi'nin adamları arasında taht kavgası başlayacak. Çok fena bir şekilde hem de. Pakistan.